Naciye! Kapı çalıyor Naciye! Ellerimi musun kapıya bir bak be! Ulan kime diyorum ki ben? Yavaş vur, yavaş kapıyı kıracaksın, yavaş! Komutanım.
Hicabi Makasçı, ilçeden tüccar Sami'nin oğlu Bahri kaçırıldı. Kendisi senin yapmış olabileceğini söylüyor. Evinde arama yapacağız.
Bir yanlış anlaşılma oldu herhalde komutanım. Bizim ne işimiz ol adam kaçırma ana ya?
Tüccar Sami öyle demiyor ama. Arayın.
Allah komutanım. Ülen Sami, ülen Sami. Komutanım. Şimdi bu tüccar Sami'yle bizim aramızda bir yüzük atma meselesi oldu da. Kendisi aklınca benden intikam alıyor herhalde.
Baba, ne oluyor? Niye geldiler şimdi bunlar?
Yok kızım bir şey yok. Ufak bir yanlış anlaşılma olmuş da.
Flaş flaş flaş, şok şok şok. Jandarma hangi yanlış anlaşılmadan dolayı evimizi bastı? İçeride ne bulmayı umuyorlardı da ne buldular?
Benim bak kız kimseye falan söylemeyeceğim bunları. Vallahi bir kişiden duyarsam yakarım. Hicabi, ne oluyor? Ne yapıyorsun sen yine? Ha? Ne atla karıştırıyorsun gene? Herkesten gizli kanunsuz işler yapmadın inşallah.
He oldu Naciye. Yaptım Naciye. Kanunsuz kanunsuz işler yaptım ben. Hayret bir şey ya.
Evin her tarafına baktık komutanım. Aradığımız şahıs bu evde yok.
Aradığınız şahıs mı? Kimmiş ki aradığınız şahıs?
Tüccar Sami'nin oğlu Bahri.
Abo, Bahri eniştem mi?
Sus kız, ne eniştesi? Enişte enişte yok.
İyi de kim kaçırsın, ne kaçırsın ki Bahri'yi?
Şu anda belediyemiz Su İşleri Daire Başkanımız öğlen izninde olup en kısa sürede hizmet vermekten mutluluk duyacaktır be ya.
İyi iyi yesinler yemeğini, ben öğlenden sonra gelirim.
Belediyemizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Hayati.
Buyurun başkanım.
Cendermenin bir anonsu varmış. Bir zahmet onu yapıver.
Şu anda belediyemizde anons memuru olarak görev yapmakta olan bendeniz Macir Hayati öğlen tatilinde olup yemeğimi yer yemez en kısa sürede size hizmet vermekten mutluluk duyacaktır be ya.
Hayati. Başlatma öğlen yemeğinden. Yapıver şu anonsu hadi. Hadi.
Emredersiniz başkanım.
Dikkat dikkat! Belediye başkanlığımızdan kasabamızın şu anda ilçede ikamet etmekte olan muteber, muhterem, Ali Cenap, Nadide, Mümtaz, şefkatli, cömert, eybatlı, dikkatli, rikkatli, pek kıymetli şahsiyetlerinden Tüccar Sami'nin oğlu Bahri bir takım sapıklar tarafından kaçırılmış olup
Hayda. Peh! Mümtazmış. Bak gari sen, bak gari.
görenlerin, duyanların, bilenlerin insaniyet namına jandarmaya haber vermeleri önemli rica olur mu ya?
Nurten! Nurten neredesin kız? Bak, bak sapıklar piyasaya çıkmış gene. Çıkmış, kasaba çalkalanıyor, neredesin? Nurten, koş, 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 koş.